Merhaba arkadaşlar. Ben bugün partiye gideceğim. Onun için kendime takı yapacağım. Takı yapmak için gereken malzemeler boncuklar, iki kalem ve lastikler. İlk önce lastiği alıyoruz. Boncuğun içinden geçiriyoruz. Ama boncuğun deliği büyük olması gerekiyor. Birincisi oldu. Şimdi ikincisini yapıyorum. Gene lastiği alıp boncuğun içinden geçiriyorum. Bu takı çok kolay bir şey. Siz de evinizde yapabilirsiniz. Lastikler D&R'da bulunur. Boncuk da biliyorsunuz her yerde bulunabilir. Arkadaşlar şimdi ben yaptım 11 tane. Niye 11 tane? Çünkü benim bileğime uyuyor. Ama siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Belki de kolye yapacaksınız. Sizce kalemlerle ne yapacağım? Bu kalemler takı yaparken bana yardımcı olacak. Şimdi yapmaya başlıyoruz. İki kalemi alıp bir boncuklu lastiği iki deliklerden, iki deliğinden sokuyoruz. Böyle oluyor. Sonra bir boş lastik alıyoruz boncuksuz. Üstüne geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Sonra alttaki lastiği üzerinden geçiriyorsunuz. Diğer lastiği de. İşte bileziğiniz oluyor. Bir tane daha boncuklu lastiği alıyorsunuz ve aynı yöntemle deliklerden kalemleri sokuyorsunuz. Evet. Şimdi alttaki lastiği gene üstten geçiriyorsunuz. Arkadaşlar şimdi ben bitiriyorum. Böyle oluyor gördüğünüz gibi. Benim iki tane kaldı. Ben şimdi yapıp benim bitecek.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti. Bileğimi de uyuyor. Şimdi yavaşça çıkartıyoruz. Birleştirmek için de böyle bir klips lazım. Bir tarafını alıyoruz. Bu lastiklerden geçiriyoruz. Bunu da korkmadan çıkartıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Şimdi buradan da burayı bağlıyoruz. Evet, burada lastik yok ama buradan bir tane alıp bağlayabilirsiniz. Evet, bileziğimiz oldu. Arkadaşlar hazırım. Bunları siz de yapabilirsiniz. Dışarı çıkarken ya da partiye giderken bunları takarsınız. Görüşürüz.